Selamlar gençler. Bugün Kafa Topu iki oynuyoruz. Hemen girelim kafa topu kafa topu. Heh, girdik. Arkadaşlar hemen size hemen geri döneceğim. Evet arkadaşlar, kadrodan devam ediyoruz. Hemen başlıyor arkadaşlar. <clears throat> Ben sesimi yükselteyim. <laughs> Tamamdır. Gelen önümden dandik bir tane oyuncu geldi galiba. <laughs>
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Top atışıyla maç başladı.
Kendini.
Her iki oyuncuya da başarılar.
Lan!
Ve işte ilk gol.
Bak.
Havadan vurdu. Topu kendi direğine çarptırıyor. Kafa vuruşuyla gol geldi.
İşte bu gol denir arkadaşlar.
Muslama süper gücü geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Fileleri havalandırdı.
Bu gol denir.
Büyük kafa kullandı ve şimdi kafayı büyüttü ve golün kafasını büyüttü. Bu golü adeta maç bol gollü başladı.
Ha. Geçtik.
Havadan vuruş. Güçler tükendi. Şimdi yetenekleri gösterme zamanı.
Arkadaşlar ben bu adamı gebertirim.
Mükemmel bir kafa golü. Rakibin gol.
<laughs> Gol dedim.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirci. Allah'ım gol!
Arkadaşlar bu çok kolay.
Yerden bir şut. Güzel bir kafa vuruşu.
Çok kolay arkadaşlar.
Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Kendi kalesine gol attı. altı üç.
Yukarıdan gol peşinde. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Ceza sahasına doğru gol! Top ağlarla buluştu.
Bilmiyorum.
Mükemmel bir gol. Kafasıyla vurdu. Hakem uyarı. Bir kafa ve gol! Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Maçın bitmesine otuz... Süper bir gol! Yerden gol peşinde. O kadar kolay değil dedi. Bu nasıl zıplamak? Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Ya bir git.
Vakit geçiriyor. Top dağlara taşlara gitti. Sürekli zıplayarak rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Havadan vuruş. Tam doksana taktı.
Ben o doksanı şimdi yapacağım.
Maçın bitimine on saniye kaldı. Aman Allah'ım, gol gol gol. Havadan vurdu. Artık son kafayla attı. Gol gol kafayla.
Hayır, asla sana bu maçı vermem.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. doksan saniye sona erdi.
Arkadaşlar doksan saniyemiz vardı. Ve yani bir buçuk dakikamız falan vardı.
Duygularım
O zaman
adeta gol yağmuru izledik.
hemen arkadaşlar oyunu başlatayım. Aa arkadaşlar hadi bakalım. Açalım bunları.
Ödülleri aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bizim bu yıldırım gücümüzü o, e, bitene kadar çalışmaya çalışacağım. Yani bitirmeye çalışacağım. Yıldırım.
Heyecanla beklenen maç başlıyor. İlk tercihi süper güç. Aniden büyük kafa kullandı.
Lan ne oldu?
İşte büyük kafa, büyük kafa süper gücü geldi.
Heh.
Gol, gol, top filelerde.
Sen hayır dede. Neden bu kadar yetmiş yaşında arkadaşlar oynuyor ya?
Topu direğin dibine doğru gönderdi. Allah'ım gol. Yine alt tarafa doğru vurdu.
Beni ben o dedeye göstermezsem benim ismim Eren değil.
Oradan golü var. Fileleri havalandırdı. Çok zevkli bir maç oluyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol! Top ağlarla buluştu.
Olacaktı arkadaşlar. Çok yanlış kişiye çattı.
Mükemmel bir gol. Şansını üst taraftan deniyor.
Yanlış dede yanlış kişiye çattın.
Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Mağlup oyun bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Gol, gol, filelerde.
Merak etmeyin tribünler kazanacağım.
Havadan vuruş.
Lütfen kanalıma abone olun. Bunun şerefine bir tane yapıştıracağım.
Kalesini gole kapadı. Havadan vurdu. İyi kurtardı. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor.
Arkadaşlar bakalım bunun şerefine yapıştıralım.
kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
Evet bunun şerefine, abone şerefine tane gol attım hadi.
Yerden gol arıyor.
Buna hayırdır.
Fark çok az. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Ya nasıl az ya?
Mağlup oyuncu erken pes etti. Maçta son düzlüğe girildi. Tehlikeli ataklara karşı red gol gol gol.
Arkadaşlar bu bitti.
Örümcek ağlarını temizledi.
Bitti.
Güzel çıkardı.
İnşallah korkup da kaçar.
Kale direğini akıllıca kullandı. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Kafa vuruşu geldi. Mükemmel bir kafa golü.
Ya. Ben şimdi bir on yapayım.
Şansını üst taraftan deniyor. Maç akıl dolu bir vuruş. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Zaten akıllıyoruz. Akıllıyız.
Maçta son beş saniye.
Hem de bu yüzden daha akıllıyız. Bu da yaşlanmış.
Süper bir gol. Böyle kaçış mı olur? Resmen oyunu yarıda bıraktı.
Arkadaşlar. <laughs> Benden korkmuş. Kaçtı. <laughs> Kaçmış arkadaşlar rakibimiz. Kaçmış ne diyelim. Arkadaşlar bekle şu reklamı anlatayım. Devam ediyoruz. Şimdi kaldığımız yerden arkadaşlar. Şöyle. Yıldırım gücü daha bitmedi ya.
Benim gücüm fazlaymış biraz. Arkadaşlar diyorum ya, aslında adamın yani şeyi yorulma durumu. Laf gelecekse gelsin. Ana bu şimdi felakettir.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Çok hızlı bir gol.
Hemen ben kazanacağım. Yüzde yüz arkadaşlar.
Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Sub-Zero misali kale buzlandı. Direkten sekti. Maalesef kendi kalesine gol attı. Büyük kafa kullandı. Ve gol! Büyük kafayla büyük bir buz kesti. Buzlama kullanıldı. Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Ben buna gol gönderttirmem.
Gol, gol, gol.
Ama gönderttirmişim.
Güzel şut.
Lan haddini bil lan. Haddini bil lan.
Yok böyle bir gol.
Hadsiz ya.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu ve top ağlarda. Ayağının içiyle vurdu.
Ya size ben ne diyeyim mi?
Şansını üst taraftan deniyor.
Hayvan herifler.
Güzel bir kafa vuruşu. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
<laughs> Kendi kalesine yaptı.
Direkt geçitli arıyor.
Arkadaşlar bundan sonra hep kafa topu gelsin diyenler lütfen like atsın ve abone olsun.
Kale basın kendi ağlarına attı. Ceza sahasına doğru ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Kapanmayacak bir işin yuvarlağı kendi kafa topu ikide mükemmel bir maç oluyor.
<laughs> Hayır, beş beş.
Mücadele bir kafa ve gol.
altı beş. Ne oluyor? Aa, şimdi ben sana gösteririm.
Beraberlik için baskı var.
Ha.
Kafayla şut çıkardı.
Ya yedi beş.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Ne oluyor?
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol. Top ağlarla buluştu.
Bana bulaşma.
Mükemmel bir gol. Top kendi ağlarında. Güzel şut. Vurdu ve gol.
Hadi.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Ben sana bu golleri kaptırmam. Ben sana bu golü kaptırmam lan.
Şapka çıkar.
<laughs> Hayırdır lan sana?
Yerden gol peşinde. Gol!
Aa! Golü yüz yüz atmam lazım. Gol atmam lazım.
Son saniye golü gelirse top ağlarla buluştu.
Aa, hayır. Bu saniye yüz yüz gol atamam.
Yerden bir şut. Gol! Gol! Son saniye golü geldi. Maçta son anlar. Ceza sahasına doğru.
Ya!
Düdükle birlikte maç bitiyor.
Kaybettim. Çok iyi oynadı.
doksan saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu.
Çok kötü oynadım. Arkadaşlar felaket kötü. Ama inşallah bir daha önüme gelmez. Yoksa bu sefer ezerim onu. Ödül vermeyin istemiyorum ya.
Şöyle bir tuhaf renkler var. Ben mantıksız. Kırmızı beyaz Türkiye seç. Evet, kırmızı. Arkadaşlar Türkiye'yi seçtim. Biz Türk'üz çünkü. Kırmızı beyaz Türktür. Hadi lan yiyorsa gelin hepiniz lan. Ezip geçeceğim hepinizi. Ezip geçeceğim.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Lig sıralamasıymış yani.
Top büyük kafa zamanı.
Abi ne yaptı bu?
Kafayla topu uzaklaştırdı. Şanssız direkten sekiyor. Fileleri havalandırdı. Sub-Zero misali buzlandı. Golü üstten arıyor.
Sen nerede?
Gol geldi. Gol geldi.
Kapı.
Şansını kafayla denedi. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Güzel şut. O kadar kolay değil dedi. Ayağının içiyle vurdu. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Artık kalan son kırk beş saniye. Direkt geçit vermiyor. Beraberlik golü her an gelebilir. İşte gol! İşte gol! Kafa vuruşu geldi. Harika kurtardı.
Asla buna maçı vermek istemiyorum. Hayır.
Gol! Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Süre uzatıldı ve maçın gidişatı değişebilir. Maçın son otuz saniyesi. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Oyuncu yerinde duramıyor. Yok böyle bir gol.
Yeter.
Ceza sahasına doğru. O nasıl bir şut?
Aa, ben bunu vermem.
Sürekli doksanı görüyor.
Çok
Kalesini gole kapadı. Maçta Harika gol.
asla bunu maçı vermeyeceğim arkadaşlar. Asla. Bir de fark değil.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Ben yenilmeyecektim.
Maç bitmek üzere. İyi kurtar.
Çok şaşırdılar.
Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Arkadaşlar ben yenilmemem lazım. Vallahi. Bakın beni saldırmayacaklar arkadaşlar.
Maç sona erdi.
Hepsini öldürürüm.
Şarjım bir, kablom kopmuş. Uyanamıyorum. Kahvem bitmiş. Bir çikolata hakkım var.
Şimdi.
Bitter. Bitmiş. Bana bir geldi.